Şu 1. Abdülhamid'in mektuplarını bir şey yapalım.
Deşifre edelim.
Deşifre edelim. Bunlar bilinir yani, tarihçiler bunları bilir. Dünyanın en güçlü hükümdarlarından biri aşk neler yaptırıyor.
Ki Osmanlı'nın yani Osmanlı'nın düşün o dönemde Tunus'tan sınırları şeye kadar ulaşıyor yani.
Evet.
Tunus'tan alın Arabistan Yarımadası, Kırım her yer, Kırım elden çıkmış.
Osmanlı'nın.
Onun dışında her yer elimizde yani.
Efendim 1. Abdülhamid, şimdi resmini göreceğiz ekranda. Ruhşah adındaki bir cariyeye abayı fena halde yakmış.
Evet.
Abdülhamid, Sultan Abdülhamid Hanı Evvel Hazretlerini görüyorsunuz. Bu efendim dediğim gibi padişahın kendi el yazısı ama fotokopisi sarayda bunlar. Şöyle biraz yaklaştırabilirsek nasıl bir aşkla yazıldığını görürsünüz. Şeyleri eski Türkçe bilenler görürler. Yazısı da fena değil şeyi. Başlık şu. Şöyle mi geçeyim? Ruhşahım Hamid'in sana kurban ola. Cenab-ı Hallak-ı Alem cemi mahlukatın halikidir. Yani alemlerin yaratıcısı olan Cenab-ı Allah bütün mahlukların, yani insan gibi mahlukların da yaratıcısıdır. Bir kusur ile azap eylemez. Demek ki bir şey yapmış, kızdırmış. Efendim sana bende olmuş bir kulunum. İster beni darbeyle, ister öldür, ister vur, bir şey vur, ister öldür, sana teslimim. Bu gece gel, vallahi sebebi illetim belki de mevtim olursun. Bu gece gel, yoksa hastalığımın ve belki de ölümümün sebebi olacaksın. Burası çok güzeldir. Aşkın kudreti. Ayağının altına yüzüm gözüm sürerek rica ederim. Kendimi zapt edemiyorum billahülazim. Dünyanın en güçlü hükümdarlarından birinin, gülmeyin ama yani sen hiç aşık olup yazmadın mı bir şey? Dünyanın en güçlü hükümdarlarından birinin, 1. Abdülhamid'in Ruhşah ismine gönül verdiği cariyesine yazdığı bir mektup.
Ama padişahlar astı astı kesti kestik kişiler değil mi ya?
Efendim, pek öyle değil.
Feministler çok sever bunu.
Efendim?
Feministler çok <laughs> hoşlanacaktır bunu.
Ya, feminist mektup, doğru. 1. Abdülhamid de feminist oldu yani.
Feminist dostu.
Feminist dostu. Feminist friendly mi diyorsun?
Feminist friendly.
Efendim bir başka mektubu gene Ruhşah'a. Efendim, Hamid sana kurban olsun. Tekrar hatırlatayım. Sultan 1. Abdülhamid. Bu gece teşrifinle bendenizi ihya edesiniz. Billahi sabra mecalim kalmadı. Bilmem ne Allahü Teala aşkına mahzun eyleme efendim. Sana Sana kul ve kurban olayım efendim. Bir diğer mektubu. Abdülhamid ruhşahına kul ve kurban olsun. Bir kusur ile beni işte şunu yapma bunu yapma falan sonu ayağın narin ayağına yüzüm gözüm sürerek rica ederim. Bu gece gel diyor.
Geliyor mu?
Efendim?
Geliyor mu?
Bilmiyoruz onu.
Gelse bile bayağı yalvartmış.
Şey var tabii bu.
Bir diğeri şu Tuğra gibi şeyi şu. Abdülhamid'in canı Ruhşah.
Yani.
Tuğra gibi çekmiş ama. Kuşça canım efendim. İşte feda olsun. Bilmem ne hakkı için. Ha. Kademin türabına şu değil mi? Çok hızlı yazmış. Türabına bu.
Bravo.
Kademin türabına yüzüm sürerim. Ayağının toprağına yüzüm gözümü sürerek gelmeni rica ediyorum diyor. Şimdi efendim hanım gözüyle bu ruhşahın ne özelliği varmış bunlar yazdırmış. Ne olabilir?
Büyük ihtimalle uzak durmuştur.
Ya belli o.
Anne Boleyn metodu.
İhtimal değil o belli.
<laughs> Uzak durarak kıymeti artmıştır.
Şimdi siz bunları okudunuz. Bütün kızlar erkeklerden böyle mektup isteyecek.
Mektup bekleyecekler.
Artık öyle bir çağda değiliz.
Belli olmaz. Ama şey ilginç mesela biliyorsunuz bizim Fikret Sarıcaoğlu arkadaşımız önemli bir kitap yazdı bu konuda.
Çok affedersin, çok affedersin. Şurayı şey yapayım. İşte burayı onu atladım demin. Abdülhamid'in canı Ruhşah. Kuşça canım efendimin yoluna feda olsun. Affedersiniz, kuşça canım kendi canını diyor. Kuş gibi canım diyor. Efendimin yoluna feda olsun. Hak Teala'nın birliği hakkı için böyle bilesiz. Allah'ı Allah aşkına, Allah'ın birliği aşkına hakkı için böyle bil bunu diyor. Kademin türabına yüzüm sürerim. Ayağının toprağına yüzümü sürerim diyor.
Sonra çocukları oluyor değil mi?
Ruhşah'tan var galiba. Var mı Ruhşah'tan?
Bu şey değil ama yani böyle mesela bu mektuplar olmasa Ruhşah yani dönemin daha önemli isimleri var, Nakşidili vesaire yani
Nakşidi, yani Nakşidi'nin kocası bu.
evet.
O Emedi Büyüklüğü Riveri denilen, onu bahsedeceğiz.
O denilen ve şey bu daha önce Çağatay Bey tarafından yayınlandı bu mektuplar.
Hı?
Bizim Fikret tez yaparken Abdülhamit üzerine tez yaptı biliyorsunuz.
Fikret Sarıcıoğlu.
Abdülhamit Fikret Sarıcaoğlu çok güzel bir kitaptır.
Evet.
Orada şeyi çıkardı. Bir kelime yanlış okunmuştu. Barış kelimesi var. Benimle barış diyor. Yani bu mektuplardan mı başka bir mektubunda mı hatırlamıyorum hangi. Yani daha onun başka mektupları da var.
Barış diye mi gitmiş?
Yani barış diye şey yaptı Fikret onu. Çünkü o şunu çözüyor o zaman. Bunların arasında bir kavga oldu, küstü.
Ya
Padişah
Gönlünü
şu
gönlünü kazanmak istiyor.
kazanmak istiyor.
Ve şey tabii 1. Abdülhamit'in özelliğini de seyircilerimize söyleyelim.
haklı, haklı, haklı. Haklı. Bak.
O şekilde, o gözle bakınca oluyor.
Evet.
Ben mesela narin okudum ben bunu.
Hmm.
Şunu narin okudum.
Evet.
Ama benimle barış doğru.
Evet. Onu işte Fikret düzeltti.
Fikret bravo.
Hı hı.
Canım efendim, benimle barış, ayağına yüzüm sürerek rica ederim.
Evet. Yani çünkü aradaki bir küs ortaya çıktı.
Barış doğru.
Bir küslük durumu.
Çünkü ben bunu narin ayağını okumuştum. Bu da benimle ne arıyor?
Evet, narin okunuyor.
Mana çıkmıyordu o zaman.
Evet.
Narin de okunabilir ama narin de böyle yazılmaz pek.
Ama barış illa da bir kavgayı mı?
Tabii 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 tabii.
Tabii bir şey olmuş yani. Küsmüş kadın.
Hayır, yani barış şöyle de kullanılır ama hani ruhlarımız barışsın yani
Türkçe'de öyle kullanılmaz.
Yok.
kullanılmaz mı?
Türkçe'de öyle kullanılmaz. Yani hiç kimse de ruhlamız barışsın. Pek ruhla alakalı bir iş yapıyorlar. Biraz daha cismani bir şey istiyor. <coughs> Doğru, bak bu çok önemli.
Evet. Yani şeyi çözüyor, meseleyi de çözüyor yani.
Zaten çünkü inşallahü teala ömrüm oldukça cem oluruz. Bir araya geliriz. Allah'ın izniyle ömrüm oldukça cem oluruz. Neredeydik? Evet. Benim cem oluruz. Canım efendim benimle barış. 3 noktada koymuş. Ayağına yüzüm sürerek rica ederim. Evet hanımefendi. Şimdi gençler, hanımlar böyle mektup isterler mi? Sevgililerinden acaba?
E-mail çağında sizce isteyebilirler mi?
E-mail'e de yazabilir bunu.
Şu anda benim gördüğüm kimse birbirine güzel güzel şeyler yazmıyor. Hatta telefon mesajlarında hazır mesajlar var biliyorsunuz. <laughs> T9'la hazır mesajlar gönderiliyor. Keşke olsa tabii ki. Ben mektup yazmayı o kadar severim, o kadar özledim ki. Yani mektup yazma bir kere kendini en iyi ifade etme yollarından bir tanesidir. Çünkü bir kere zaman mefhumu daha farklı işler.
Evet.
Daha ağır düşünürsünüz, onu karalayabilirsiniz, üstünde oynayabilirsiniz. İki, hakikaten bir sürü insanın biyografisi mektuplarından anlaşılır. Bu demin bahsettiğiniz kitaplarda da bir sürü haremde yaşayan kadınları mektuplarından tanıyoruz.
Hı hı. Evet.
Yani Kösem'in de Hürrem'in de yurt dışı mektupları hala var.
Hı hı.
Yani kadınlar siyasi kişilikler de var.
Siyasi kişilikleri de var tabii.
Bir de en samimi hallerini yansıttıkları bir şey çünkü.
Tabii yani mektup gerçekten çok ölmüş bir sanat bence ve bu hız çağında ne yazık ki
<laughs>
böyle bir romantik bir şey görmek mümkün değil.
Fakat bu arada bazı izleyicilerimizden haklı olarak bir mesaj geliyor. Şöyle gösteririm. Diyorlar ki yazılar niye yamuk diyorlar. Bazı belgeler gösteriyorsunuz. Bu böyle yazılır. Adettir. Yani eski Türkçe'de yazı satır böyle gitmez. Böyle gelir satır yukarı çıkar.
Şu şekilde. O kuraldır. El yazısında ama. Kitapta değil. O dönem 18, özellikle 19 başına kadar el yazılarında satırlar yukarı çıkar. Fermanlara dikkat ederseniz böyle gelir, şöyle yukarıya çıkar.
Hatta son cümle, kelimeleri okumak çok zor olur. Çünkü bazıları çok sıkıştığı için böyle yukarıda ben işte tarihte okurken Günay Hanım'ın derslerinde Günay Kut bazen gözlerim dolardı.
<laughs> Evet. Aa, Günay Kut'un, evet.
Çünkü böyle sınavda okumaya <laughs> çalışıyorsunuz ve çok zor yani. Tıkış tıkış böyle karga ayak.
Ama kalıbı şey yaparsanız işte tahriren fi evaili şehri şey çıkar o
Tabii
Tabii yani kalıp sadedir aslında.
kalıp.
Belgelerdeki dil yani şey değildir.
Evet.
Edebi bir dil olmadığı için yani bir kalıp var ve sadedir, rahat anlaşılır.
ona uyuluyor.
Yani sistem hatta şudur Osmanlıcanın belgelerindeki güzel bir şey. Aynı bir şeyi birkaç kere tekrar ediyorlar. Özellikle emir verildiyse yani hata olmasın diye. Ve şeyi söyleyelim. Hatice Ruhşah tam ismi. Birinci Abdülhamit'in baş kadını.
Bu değil mi?
1778'den itibaren.
Bundan çocuğu var mı? Ben bakmadım ona.
Çocuğu şöyle. 1778'den itibaren padişahın yanına gidiyor. Çocuğu oluyor, ölüyor hemen. Çocuğu hemen ölmüş. O yüzden yaşayan Ruhşah'tan çocuğu yok.
Ha, Ruhşah'tan.
1700 ve işin ilginci Abdülhamit 1789'da ölüyor ama Hatice Ruhşah 1222 yani 1807-1808'de ölüyor.
Abi 20 sene daha yaşamış.
Yani yaşıyor uzun süre ve şeyde Abdülhamit'in yanında türbede gömülü. Eminönü'nde.
Bu herhalde o zaman çocuğun olmasından önceki şeylerdir büyük ihtimalle.
Olabilir. Yani o 5 mektup var zaten ondan tarihe kalan.
Fakat ben 4 tane getirdim, evet.
Evet, 5 tane mektup var. Ve tabii şeyler dediğiniz gibi. Yani bakın bu tür mektubu bile saklıyor Osmanlı. Yani belge Osmanlı'daki en önemli şeydir.
Evet.
Yani kadı hükmü vesaire şu bu değil. Asıl kayıt lazım diyor devlet yani. Kayıt. Yani bir tane kayıt olacak.
Bu bile.
Bu bile her şeyi saklıyor. Ya biliyorsunuz 3. Mustafa'nın bundan bir önceki padişahın kızına ve eşine borç senetleri var.
Borç alıyor kız.
Ya borç almış savaşa gidilince.
Padişah kızından borç alıyor.
Borç almış ama mecbur savaş var ama onu saklıyorlar.
Tabii.
Yani böyle Osmanlı kağıda çok önem veriyor. Kayda çok önem veriyor. Maalesef aynısı Cumhuriyet dönemi için geçerli değil. Çünkü Cumhuriyet döneminde birçok kurumun arşivi yer tutuyor diye imha ediliyor. Cumhuriyet tarihçileri bizim kadar şanslı olmayacak. Yani Osmanlı tarihçileri kadar şanslı değiller.
Hele e-mail döneminde.
Tabii o kızından para alıp senet, şey bir sünnet-i seniyeye de dayanıyor mutlaka.
Evet, e-mail döneminde. Tabii. Yazılı, borç yazılı yapılır da ama sarayda saklanması enteresan.
Evet, yazılı. Evet.
Şimdi günümüzde böyle bir devlet büyüğümüze ait bir mektup bulunsa hemen sansürlenip yok edilir büyük ihtimalle yani.
Evet, <laughs> imha edilir.
Fakat şimdi bu bahsi kapatmadan önce bir iki cümle daha okuyalım 1. Abdülhamit'ten. Efendim 18. yüzyıl sonlarının en güçlü hükümdarlarından biri 1. Abdülhamid'in Ruhşah isimli cariyesine sonra Erhan'ın dediği gibi.